Bir de şimdilik kendi sesimi biraz daha fazla duysam olur mu kanka, sonra kısarsın.
Ya ya. E.
Vay canısına. Böyle çok iyi.
Ya.
Ya. E, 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 E.
Ya.
G M G. Ya. Yüksek binalar ve yüksek kafalar, bir an düşünürsün içinden ya düşsek şuradan diye. Her şeyin vardı huzur geçmez yanından niye? Tanrı'nın unutulmuş çocukları biziz diye. Yaşattılar aracıyı, başardılar sahiden. Bulantıların etkisiyle kaçtım kızıl maviden ben. Korkum bir Allah bir de onun kadar validemden. Dolar gibi yükseliyor ümit ummadı trenden. Artık hepsi hatıra, o pislik dolu betonlar, o sidik dolu şişeler ve kan kokulu gettolar. Özledim her saniyeyi, bir çıkardık depodan, Tabakırköy'e ordu gibi doluşurdu gencolar. Sana alışamam, mahkumum hayatıma, suların pisine, ekmeğin bayatına. Güzelim çiçek kadar temizsin sen, yakınlaşma. Kaybeden sen olursun, lütfen benimle inatlaşma.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Aktı zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kin yutar bulantılar. Sizin yüzünüzden oldu amcıklar, garanti ver. Ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi? Söyle bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz, pembe gördüm rengimi. Aynı gökyüzüne baktık, sende neden cennet gibi mutluluk orospu misali gösterdi elletmedi. Bıktım aşktan, bıktım sahte dostlarından. Madde tüketen piyasa cadde çocuklarından. Sahte kliklerinden sakın geçmeyin yanımdan. Asla tutamam elinden bu yaka gerçek unutma. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde.
Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde. Hisler gerçek, gülüşler sahte. Artık ciğerlerim tanınmayacak halde. Ne mekanlar ne burjuva mahalle, ruhum sokak dibi ait olduğu yerde.